Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, vlog gibi bir, bir video çekeceğiz ama vlog sayılmaz. Şimdi bir yere gidiyorum ben. Böyle fırına falan değil. E, böyle akşam e, kedi aldık biz bir tane yavru bir buçuk aylık. Ne zamandır istiyorum, ne zamandır istiyorum. Annemin korkusu olduğu için alamıyoruz. Şimdi kediye kum almaya falan gideceğiz. E, ben de böyle çıktım. Şimdi arabaya bineceğim. Ben çıkayım. Güneş var, görünmüyor. Şu gölgeye geçeyim. Evet. Hadi arkadaşlar, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi merdivenlerden çıkıyor, çıkıyoruz.
Ben, ay, ben içeridesin zannediyorum. Gel.
Merhaba Nes teyze.
Emir, ne haber bebeğim?
Ya ben yeni bir kedi aldım da.
İyiyim. Nes teyze, video çekiyorum.
Daha önce de
Tamam canım.
Ha.
hiçbir fikrim yok kedi hakkında. Hiç beslemedik. İşte arkadaş yardımcı olacak. Ne
Geldik
Tamam canım.
gerekiyor?
arkadaşlar. Böyle.
Tamam canım. Tamam.
Ee, mamasını alacağız, kaplarını alacağız.
Tuvaleti gelene kadar ne yapacağız?
Ha,
Şunu ilk başta bir şey zannettim. Serçe.
ne zaman geleceksin?
Ay civciv serçe diyorum.
Bugün mü geleceksin?
Ha, bugün gelecek.
Ha.
Ne istiyorsun sen küçük?
Tuvalet var mı?
Açık tuvalet mi? Var.
Aşırı kötü kokuyor.
Var. seksen doksan beş lira efendim. Şu.
Tamam.
Alalım mı gene burayı yani?
Mecburen nereye yapacağız yoksa?
Ha. Tamam, şey mama kapları.
Mama kaplarımız burada canım.
Burada mamalar var.
Hangi, hangi, hangisi? Biz şunlardan alıyoruz ama.
Bak.
Burada
Şunlardan mı? Ha, ben söylüyorum yani.
Ne kadar bu?
Bu altmış lira. Şunlar ver kırk lira.
Senin çocuklar için
Bunlar var
şurada
Bir de
altmış lira.
köpekler için bir şey var.
he, şu, şunu alalım. Bir de tarağı falan.
Tarakları.
minik al. Erkek mi kız mı?
Minik tarak alalım. Ben erkek al diyeceğim ama
Ha.
Al erkeğe kızı mı var bu işin?
Minik al.
ondan
Yoksa merak ettim, sordum. <laughs> Yok, onun
Şurada kediler
şey kız, kız,
kara değil
için
kız
yani.
kafesler var.
istemiyorum ya dişi. Bir de onun kısırlaştırması var.
Ha.
Şurada mama kapları var.
Evet.
Yani. Başka ne lazım ya? Liste mama alacağız değil mi?
Şurada da bakın efsane bir şey var.
Mama daha küçük, anne bebek vereyim ben onu.
Bir
Yuva den.
Kırmızı.
buçuk aylık.
Ne derler?
Bir buçuk aylık.
Tamam işte onu yavru yavrular var da yavruları kıramaz daha o minik ya.
Yuva işte. Burada da
Ha.
Bir de böyle küçük daha parçacıklı bebek olanı vereyim.
kuş yemi var herhalde ve yirmi T L'ymiş.
Ben hiçbir fikrim yok.
Çok pahalı değil.
Siz
Bak
Ha, yaş mamayı da söyleyeceğim.
şey yapın.
Bir de şey.
ne yem veriyormuş?
Ha?
Şurada kedilerin
Ne veriyormuş?
Daha bir buçuk aylık bilmiyorum.
Bak Royal'ın anne bebeği var bak.
tırmalaması için bir alet var işte bu.
Bak küçük parçacıklı.
Böyle tırnaklarını koyuyorlar buraya.
Yavrular için, yavrular için.
Burayla da oynuyorlar böyle patilerini.
Tabii küçücük parçacıklı ya. Şimdi onu yavruya geçeceksin sen.
Eyvah. Burada da patileriyle
Emzirmemiz gerekiyor mu?
Bak şimdi bu yavru için.
alın size.
Bu minik yani.
Hmm.
Burada da patileriyle vuruyorlar işte bunlara.
Bu, bu minik için. iki üç aylık oldu mu buna geçersin bir yaşına kadar. Ama şimdilik Yaş mamamız da var.
Yaş mama. Yavru yaş maması günde bir kere vermen lazım ama
Papağanlarla bir kapak fotoğrafı yaparız.
Tamam.
onu.
Çok da alıştırma onu, kuru yediremezsin. Çok iki günde bir,
Ha.
Günde bir kere.
iki günde bir falan, iki üç günde bir falan.
İki günde bir.
Aynen.
Hmm, tamam.
Tamam, onu vereceğin zaman bir yemezse al o zaman.
Ya çok kokuyor diyorlar ya, az kokanı var mı yaş mamanın?
Ha. Vallahi bilmiyorum, ben koku duymadığım için ablacığım. <laughs> Bak Royal'ın hani, e, yavru yaş mamasını vereyim.
Ne kadar veriliyor bunlar ya neyse.
Bak bu mesela üç gün falan, üç
Burası da balıklar için bir
Bir şey yok.
dört.
akvaryum herhalde.
Bu da yok mu?
Konserve mi istiyorsun?
Ha, konserve olsun ki onu dolapta saklasın.
Yok, bunu da günde oynatmak için çocukların olta.
Ne?
Arkadaşlar bakın. Şuradaki gri beyaz kuş az
Şimdi ben şu
iki bin kırk
önce
tur,
beş.
e, kanatlarını açtı var ya, o kadar güzel
turuncuyu bir iptal edeyim.
Hangini?
göründü ki.
Şu şeyi, onu sonra eşimle yardım edeceğim, sonra alırım.
Hı. Eksi
Tavus kuşu gibi açtı böyle.
Tamam.
eksi seksen.
İlk defa bir, böyle bir kuşun bunu yaptığını gördüm.
Bu bin dokuz yüz altmış
İlk defa.
seksen
Arkadaşlar video çok uzun olacak galiba.
bin altı mı oldu?
Aa, yok.
O, o daha içinde değil canım.
Bu ne kadar? O yüz yirmi beş.
Tamam, şu, ke, şu küm ne kadar?
yüz yetmiş.
Bakın arkadaşlar bunlar köpek
Eee tutan ne oldu bu kadar be?
Ablacığım bak.
ama kedi görünüyor.
Şeyler mi?
Bak şu mama, şu mama yüz elli.
Şunlar mı?
Anlamadım. Neyse.
Şu mama. Şunlar yetmişer kaç?
Şöyle ikili var. Bunlar da sokak kedileri, köpekleri için galiba.
Bak sen beni şey yaptım zannetme.
Yok estağfurullah, çok çok pa- çok pahalı
Yeniden bak, yeniden yapıyorum.
Burada
geldi
Ama bak
kedileri
bir anda.
şimdi bak.
Aldığım şey çok
içine koyup gezdirmemiz için böyle yerler var.
yüz yirmi beş var. yüz elli.
Böyle.
İki tane yetmiş, yüz kırk değil mi?
Sen peki. Ay yok.
yüz kırk.
Bakın yavru kediler için de var mama.
Ay yirmi beş.
altmış.
otuz beş.
Kedi hamur gibi var. Yani içinde yatan hani minderi var. Hani şeyi el kafesi gibi.
yüz yirmi beş.
Ondan da alayım mı?
yüz elli.
Almışken.
Şu.
Çok güzel.
yirmi beş bu.
Arkadaşlar bakın tarak bu da.
Ama çok güzel ki
Bu da tarak.
otuz beş mama.
dedim fiyat çok çıkacak gibi sana bir sorayım dedim.
Elimi acıttım.
altmış bu.
Tamam. Onu da o zaman alıyorum madem. Tamam,
Bir tane yetmiş yüz kırk mı oluyor?
Burası kuş bölümü herhalde.
evet tamam, hadi bay bay.
Ama burada kediler için de var. Kediler, köpekler için yer de var.
beş yüz doksan. yüz yetmiş.
Ama burası full böyle kuşlar için. Şu taraftan bu taraf full kuş için. Burada soba var.
doksan beş. Aa, niye öyle oldu kız? dokuz yüz.
Ya işte bin dokuz yüz çok, şurası için çok küçük
Dur dur dur. Dur. Aynen aynen.
Evet ya, ben de şaşırdım.
bir rakam dedim.
Vallahi ben de şaşırdım. Dur.
bin dokuz yüz T L mi?
Yeniden yapıyorum bak. Ben de
Sıfırlayalım, bir baştan hesaplayalım.
doksan beş. Şu.
Tamam.
Ben de şimdi
doksan beş.
Şunu, şunu
yüz, yüz yetmiş.
kırk.
kırk.
E.
Tamam.
altmış.
altmış.
yirmi.
yirmi beş. otuz beş.
İkisi yetmiş, yüz kırk.
yetmiş, yüz kırk. Pardon. Bir dakika. yüz elli.
Bunu saymadık değil mi?
Saydık saydık.
Saydık saydık.
Saydık mı onu?
Hı hı.
Bir tek
yüz
Saydık.
kafes kaldı.
sekiz yüz kırk. Hayır bir şey, şey saymadık.
sekiz yüz.
Yeniden.
O zaman şöyle baştan başlıyoruz.
Baştan başlıyoruz.
Şunu yaz bakayım.
yüz yirmi beş.
Çünkü ben iki bin liralık yok ya bir şey.
Tamam tamam ablacığım, orada bir yanlışlık olmuş.
<laughs>
Vallahi kusura bakma.
Tamam şu.
yüz yetmiş.
Arkadaşlar.
Tamam.
Şu.
yüz elli.
Arkadaşlar bakın.
Çeşitlerimiz var. Bak bunlar ödül.
Buraya bak.
Onlar ödül. Bu yaş mama.
Tamam. Hiç başlangıçta bu yavru maması dene.
Heh. Acı bak.
Bir kaşık kadar koy.
Şundan yemezsen şundan azıcık az alabilirsin. Aynen. Az koy çünkü. Daha ilk baştan az koy. Bunu doldurma.
Bundan ne kadar koyacağım? Kabı?
Doldurma sakın kabı.
Doldurmuyorum.
Aynen.
Tamam.
Ziyan olur. Bunun da ağzını hemen kapat ya da kapalı bir kaba koy.
Arkadaşlar.
Şunu mu?
Bayatlamasın.
Hmm.
Bunu evet kutusu var.
Bak biz bunları böyle poşetliyoruz bayatlamasın diye.
Tamam.
Bayatlarsa kokusu giderse şey yapma.
Ben, ben kediden bir korkuyorum.
Köpekler için aşırı sert bir tasma var.
Korkma, alışacak.
Korkumu yenmek için çok stresli.
Ve oradaki e, demirleri de
Aynen
O
bayağı keskin
abi.
Miniklerden mi alsak?
yani.
Onlar ödül işte.
Ha, onlar da mı ödül?
Tabii bunlar ödül, bu mama.
O ödül neye göre veriliyor onu anlamadım.
İki üç günde bir böyle değer, yani ödüllendirilmesi için ha, yani sevinsin diye.
Sevinsin. Yani ödülüyor.
Burada da böyle arkadaşlar şey var.
Bunlardan bir tane vereyim.
Kediyi böyle elimizle taramamız için yani
Ben bilmiyorum. Bu ödül maması.
Ha, böyle zevkine veriyor.
şöyle tüylerini de alır.
Biraz toparlasın kendini falan diye.
Hayır, hani şey
Hı hı.
Peki
ödüllerle.
Zevk için bu.
veriş şeyi ne, nasıl bir şey?
Bak bunlar.
Buradan çıkarıyorsun ucundan şöyle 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 şöyle.
Aha.
Şey gibi bisküvitler var ya, onun gibi.
Ha, ki ağzına mı sıkması peki?
Ağzını ağzına kürek ağzını.
Ha, o kendi ağzına alıyor.
Yavru,
Bu zaten bayılıyor buna.
Ne kadar? Ha.
kuzu,
Hmm.
Bayılıyor bunlar ona.
Çikolata ekşisi sıcak desene.
somon,
Evet öyle. Ay kedilerim.
Aynen.
Aa çocuk çocuk demeye alıştım bak ben de.
Ya.
bu da tavuk.
Yani
Bu ne?
Tamam bir de kum alalım.
Kumu güzel bir şey vereyim. Evin içinde mi bakacağım?
Kısa diye bir şeymiş.
Ha evin içinde olacak, kokma,
Bu yavru tavuk.
Bak aktif karbon, aktif karbonlu bak.
kokmayanlar var evet.
Koku salmıyor.
Bu da tavuk. Bu da so- somon.
Ben kokuya çok şeyim.
Koku salmıyor ablacığım bu.
O kumlar neye göre değişiyor? Kakasını yapacak illa ki.
Kakasını yapıyor, eliyorsun. Krem var mı?
Küreği var.
Ha yok yok. Benim, benim hiçbir şeyim yok.
Ha, kürek bak beğenin orada.
Kürek var, su var.
Süzgeci de mi var onların?
Nerede kürekler? Ha.
Süzgeç yok, kürek var.
Arkadaşlar burada bir şey buldum.
Kürekle süzüyorsun böyle kakalarını alıyorsun, kakasını
Ha tamam.
Aşkım şunu alıyorsun, şöyle kakasını alıyorsun.
Tamam.
Kumunu da böyle zaten şey oluyor, taşlaşıyor.
Bakın bir elim ne kadar ağır.
Yaptıkça. Büyük
Ha.
Al beğen bir tane.
istiyorsan
Bak bu sarılardan al.
Tamam bana kokmayan bir de
ondan mı?
Normal
Evet, onu al. Bu daha iyi, büyük.
tamam aşkım.
bin, bin sekiz yüz falan.
İlk defa görüyorum.
Ablacığım bir şey lazım oldu mu biz buradayız. Her bir şey malzememiz var.
Bakın burada köpek mamaları var herhalde. Çünkü burada köpek resmi gördüm. Bu yüzden.
Şunlar ne ya?
Onlar da olta.
Diğer birini bulalım ya.
Bakın sinek uçuyor.
Daha hoş.
Tamam canım. Sen bilirsin ablacığım.
Bir şey deme şimdi.
Şu yukarıdakileri çekmemişim.
Ne bileyim kokusu dedim.
Tamam tamam.
Sonra, sonra
Sonra sonra aynen.
Bir şey söyleyeceğim, ben fare aldım.
Ya biraz daha büyüsün, fareyle oynayacak onunla oynayayım.
Sen aa, şey kurma farelerden mi aldın?
Ha.
Yok yok şey, fare var mı
Anne, anne.
Canım.
sizde?
Küçük fare var.
Bak ben şunu böyle
Tekli.
Emir manyak.
YouTube'da falan gördüm. Böyle bunu
Ha.
Ne için? Aldım, ne kadar bu?
elimize takıyoruz. Böyle kedilerimize yapıyoruz. Bütün tüyler e, yani şey olan tüyler elimize
Tarak aldık
Bu değil
geliyor.
oğlum.
ya, bunun değil. Yok bunlar yirmi ablacığım.
Hmm. Hangi renk?
O başka bir şeyin şeyi.
Şunlardan mı?
Onlar yirmi.
Pembe ha onlar da. Şu, şunlar e,
Ama bu sert ya. Yumuşak yok mu?
Anne er, anne
gez.
Yumuşakları var. Şöyle bir
mavisini
Aa,
şey var bak ama onlar
alalım. Sen erkek dedin ya.
Nil, Emir. Emir şunu mu?
bak şimdi peluşlu var.
Şundan da alalım mı?
Alalım.
Ha yok, bundan aldım, hiç oynamadım.
Aa.
Gezdirirsin dışarıda ha.
Tamam neyse, sorun var.
Anne ama cins kediler.
Neyse. Cins kediye bunu takılır mı dışarıda gezdirmek için?
Daha şimdi küçük senin kedi.
Şimdi yok sonra.
Küçük takılır. Ben mesela tasma takıyordum.
Tabii tabii.
Evdeyken şu tasmalardan aldım şöyle renkli. Şıkır şıkır mesela.
Ha, yok dışarıda
Çok yakışıyor. Dışarıda.
Midem bulanıyor oraya gidince ya.
kaçmasın diye.
Neyse iğrenç koku o kısım.
Bir şey almadık mı?
Bu kısım böyle dışarıya baktığı için yani muhteşem bir koku var burada ama içeri
Ay seveyim ya neyse.
iğrenç.
Alışırım değil mi ya?
Alışırsın. Ya o öyle bir
Ya
Muhabbet kuşları için.
tatlı oluyor ki ablacığım.
ha, resmini göster.
Bak öyle bir tatlı oluyor ki.
Eşim bana dün atmış, aşık oldum. Kedi
Acaba buraya otursam kaç kilo çıkarım?
Yani buraya getiriyorlar ya, kedi sevmeyen insan kedi sevmeye başlıyor sonra.
Ya.
Gerçek söylüyorum.
Bak burada şeyleri de var. Eldiven, işte tüylerini toplamak.
Tüy toplama.
Ha Emir söyledi onu da tüy toplama.
Bak sonra ilerleyen zamanlarda içindeki topaklanan tüyü dışarı atması için maltlarını var Maltlar.
Benim elim iki yüz elli bin T L'ymiş.
Şunlardan bir tanesi.
Vallahi bir
Bunlar benim eşim.
Mal değil ablacığım.
Çin mi?
Çin var.
Mesela ben bunu çok severim.
Bak örnek için çin yetiştiriyorsun mesela.
Şu malt.
Başka
Şu arkadaşlar görünmediyse tekrar bir göstereyim.
Bu bir multivitamin. Malt olan bu. Kendini yalıyor ya kedi.
Ha.
Yaladığı zaman içine tüyü kaçıyor ya.
içindeki şeyden.
Bu topaklanıp ileride büyük hasar oluşturmasın diye bir maltı veriyorsun.
Çok sivri.
Günde şöyle iki dilim kadar çıkarıyorsun, iki günde bir.
Aşırı sivri.
Yalatıyorsun onu.
Merhaba. Gel elimi ısır.
Bunu bazıları idrardan çıkarıyor. Bazıları böyle ağzından kusarak çıkarıyor.
Isır elimi.
İçindeki tüyü atıyor.
Ha öyle bir
Yalnız ısırırsa ölürüm herhalde.
Bak, he, aynen.
Aa.
Değerli parmağım.
Geleceksin bundan alacaksın.
Ay ölür zannederim kız.
Yok yok.
Yok biz de öyle korkuyorduk sonra.
İçindeki tüyü atması için. Bunu ister şimdi al, bu yüz yirmi lira.
Ne kadar bu? Şimdi şunlar ne kadar tutacak ona göre alayım ben.
Tut. Hani ileride de alabilirsin.
Şu ne kadar?
Ben bir yere oturayım.
Onlar yüz lira ablacığım.
Biraz bana indirim yapar mısın?
Ayaklarım ağrıdı.
Ablacığım bak gerçekten korkunç fiyatlar.
Valla şöyle etrafı göstereyim.
Gerçek söylüyorum. Bak şunlar yüz on lira. Şunlar yüz lira.
Ha.
Arkadaşlar bir de burası bak böyle Kozluca yolunda.
Ya şimdi biraz
Eğer bir hayvan al, aldıysanız falan, yani pet shop burada. Şu yukarıda da yazıyor. Hatta numarasını da size söyleyeyim. sıfır beş otuz bir beş yüz yirmi iki iki yüz yirmi seksen bir. İnanmayanlar için de görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle.
eşimle gelirim abla.
Sen şimdi gelirken de
Allah düşüyordum.
Ne yapıyor musun? Nasıl?
al gel sen de.
Evet.
Ama şimdi bu, bugün bugün bunu alayım ya,
Şimdi almak için.
Ha, al al.
evde yapsın.
Arkadaşlar bu da çok güzel kuşlar için herhalde.
Beni dinle. Şimdi almaya gideceğim. Sana bu lazım.
Şu, şu güzel.
Kediyi almaya giderken sana bu lazım. Kedi içine koy bunu.
Şimdi ben bir kocamı arayayım.
Tamam canım.
Çok tutacak. Şurası ne
Anne.
Dur ben
kadar tutacak bana?
Anne biz bir tane aldık değil mi o kedilerden?
hesaplayayım.
Anne bu kocaman ona
Hmm.
Bak.
göre ama büyüyecek
Ben de
Şunlar var.
illaki.
Ay evimde koyacak yer yok Nesli.
Mesela.
Bizim odamız var anne ya.
Ama çok güzel ya.
Şunlar büyük salona koyuyorsun
kırk,
Anne kedi buraya
kenara.
Ay salonumda yer yok.
işemeyi şey yaparsa.
İşte mesela yapanlar öyle yapıyor.
altmış,
Allah'ım bana büyük bir ev nasip etsin.
Ay amin ya. Şu kedi gelince göreceksin sen bereketini.
Ay inşallah ya.
İnşallah yanlışlıkla kız seçmişizdir.
Şunlar ne işe yarıyor?
Anne.
Bunlar taşımak için çantası.
Bunlar da şey değil mi?
Anne.
Yok yani mesela sırt çantası var. Bunu koyuyorsun, gezmeye gidiyorsun.
Ha.
Anne inşallah kız kedi seçmişizdir yanlışlıkla.
Bu da olur bunun gibi.
seksen,
E, iki de bir doğurur durur.
Şu daha mantıklı geldi bana ama
Beş tane beleşten kedimiz olur.
Hı, bu daha güzel ama çok havasız gibi ya bu da.
yirmi bir,
havasız mı olur dersin?
Arkadaşlar kedisi olanlar söylesin yani.
Bunlar var ama karanlık yapıyor.
Kedi nasıl doğuracak?
Ablacığım tam yüz doksan beş lira ablacığım.
Kendi başına mı doğuracak? Veterinere götürmemiz gerekiyor mu?
Evet. Kumumuz da tek. yüz yetmiş lira bunlar. yüz doksan beş. Sen onu al. Onu da eşin yanında yap.
Arkadaşlar şuradaki kuşlardan gözümü ayıramıyorum.
O sana şimdi lazım.
Hele şu beyaz. Şu, şunlar çok tatlı.
He, onu
Olması lazım. Şunu
Yemleri niye boş?
al abla.
şununla şunu
Herhalde kuşların maşallahı var. İki saniyede bitiriyorlardır.
Gezdirme, onun yanına da takıyorsun. Bu, bu seyahat için çok önemli. Seyahate giderken.
Aa, Sibirya kurdunun maması herhalde bu da.
Bilemiyorum. Babana soralım ama bunlar.
Kocamanmış.
Aynen.
Şunlar ne kadar?
Bakın arkadaşlar bunun kedi, kedi için olduğunu öğrendim. Nereden öğrendim? Kulaklarından. Yoksa bilmiyordum.
Aynen.
Bakın burada da bir kedi maması var.
Fark etmez.
Bu vaşak mı? Ama değildir ya.
Ay şuna bayıldım ya.
Vaşağın bu kadar az tüyü yok.
Şu
Yere
şu şeyi bayıldım.
Bunu ben de çok beğendim ya.
Arkadaşlar.
Benim bile kedi yavru alasım var yani.
Hadi be. Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle bir kafes aldık.
yüz kırk
Şurada.
kırk
kırk, altmış,
Şöyle bir tane mama kapları aldık.
altmış
iki tane.
yirmi beş.
Burada da mama var.
e, yirmi beş otuz beş.
Burada mama var.
Dur, yirmi beşi yaptık mı?
Evet.
Fullü mama. E, yani çoklu mama var.
doksan beş.
Anne ver.
sekiz yüz kırk.
O zaman şu şeyi de alacağım ben. sekiz yüz kırk.
Sonra şunu aldık.
Tamam.
Bir de bu.
dört yüz.
dört yüz ona dedik.
dört yüz dedik.
Bu kadar bu kadar şey almışız ve sekiz yüz kırk T L tuttu.
Yok yok abla yok. Ya nasıl oldu yanlış ya? Vallahi çok özür dilerim, yanlış söyledim.
Ben de dedim ki
Ben kendi yeniden onu hesap ediyorum.
Bence çok iyi.
yenge ne aldı?
Arkadaşlar şimdi aldık. Eve giriyor, eve gidiyoruz. Burada da annem var. Anne. Kemerimizi.
Çok heyecanlısın değil mi?
Bak. Evet. Anne acaba ben ben de mi gitme?
Kedimiz olacağı için. Tüm, tüm korkuma rağmen sizin için okeyledim.
Annemin korkusu var kediden ama o kediyi görünce annem bile istedi. Boyu şu kadarcık ve bir buçuk aylık daha. Bir buçuk ay önce doğmuş. Arkadaşlar akşam beşte beş altı gibi babam gelecek. Hani babam ablamı okuldan alıp mı gidecek yoksa evden alıp mı?
Evden alacağım.
Ya ben de gitsem ablam şimdi kediyi bana vermez.
Beraber seçmeye gideceksiniz kediyi.
Çok heyecanlı. Anne nereye gidiyoruz?
Geziyoruz seninle.
Evet. Çünkü ev arka tarafta ya.
Şöyle ileriden döneriz.
Elimi telefonun şurasına koyuyorum ki yansıma yapmasın. Ama yapıyor yine de güneşten dolayı. Evet arkadaşlar.